Kadar adam olan Vulkan tanıdığı herkese iyi geçiniyor. Vulkan'ı tanıyıp da arkasından kötü konuşacak bir insan bile kalmıyor. Tam o sırada evrenin dengesini seks partileriyle yamultan fetişçi Eldarlar gezegene saldırıyor. Meğerse Nocturne seks manyağı fetişist BDSM elflerin bir numaralı yağma noktalarından biriymiş. Bunların geldiğini gören halk da artık o kadar alışmış ki herkes bir anda kendi saklanma noktalarına kaçıp gidiyor. Bir kişi hariç. Vulkan eline iki tane demirci çekicini alıp meydana çıkıp "Kim benim dostlarımı kaçırıp BDSM eliyor ulan" diye bağırarak Dark Elf'lerin dikkatini kendi üzerine çekiyor. Dark Elf'ler de ulu orta yerde ekstra large boyut bir insan görünce hepsi ona dönüyor ve hep birlikte Vulkan'a saldırıyorlar. Vulkan "Niyet ettim Eldar'ın amına koymaya" diyerek çekiçleriyle bunların amı götü dağıtmaya başlıyor. Vurdukça vuruyor, vurdukça vuruyor. Gizlenen Nocturne köylüsü de Vulkan'ı izlerken gaza gelip çekiyorlar çekiçleri, silahları, onlar da çıkıyor meydana. O gün Dark Eldar yemediği dayağı yiyor. Yağmaya gelen uzaylı elflerin büyük bir kısmı o gün Nocturne'un kara boğalarının elinde ölüyor. Videonun devamı YouTube kanalında.